Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Brawl Stars videosu çekeceğim. İlk defa ayarları yaptım bugün. Arkadaşlar benim 58 karakterim var ve dün açtığım bir karakter. Dün açtım. Arkadaşlar benim en çok sevdiğim karakter Mina ya. Aga çok iyi. Arkadaşlar ama Brawl Pass videosu çekemeyeceğim <laughs> maalesef. Brawl Pass'i bugün tamamladım. Bakın görüyorsunuz. Arkadaşlar oyuna yeni gelen karakter Gigi arkadaşlar, ben denetime çıktım. Ne arkadaşlar var ya çok iyi ya. Şu an bu oyunda en sevdiğim karakterlerden biri ve şimdi 8 gün sonra bana Meg'den Gigi'yi açma teklifi edecek. Ben açacağım, siz de yapabilirsiniz. Tabii ki. Şimdi giriyoruz oyuna. Arkadaşlar şimdi ne olsam seçiyorum. Ne olsam ya? Ne olsam? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi ne olsam bir dakika bakıyorum. No. Ziggy mi olsam?
You come, I'm glowing!
Kenji.
Tuna time!
Cordelius oluyorum. Cordelius. Delius Cordelius. Cordelius Kus. Cordelius Kus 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 Ladies. Arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar ben Cordelius'u bir yıl önce açtım ve bir yıldan sonra bayağı oynuyorum. Hayır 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 Cin. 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 Chester. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır Allah'ım hayır hayır hayır. Hadi. Hayır öldüm. Piper tek. Headshot. Piper'dan. Hayır hayır hayır. Ya bu ne bekliyor lan? Hadi hadi bir saniye bir saniye. Lan nasıl nasıl? Sayılmaz. Bu ölmüyor karakter.
Hayır. Ya bu öldür oğlum ya. Bu çok kötü. Ya of. Kaybettik. Ya of. Arkadaşlar ben yine kral oluyorum bak, kral kral.
Nada como um dia após o outro dia. Worth watching.
Arkadaşlar benimle oynamak isterseniz bulma yerine şey yerine Doom yani bir dakika Doom Darcim yazarsanız çıkar.
Minha nota é 10, 9,5 nem rola.
Başlıyoruz. Bakacağız şimdi neler olacak. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz karakter ne? Yorumlara yazın. Daha GTA 5 videoları da gelecek. Her şey gelecek. Arkadaşlar bir de bir oyun videosu daha gelecek. İşte bugün ya da yarın çekeceğim. <laughs> Enayi kandırdım. Oha beni kim öldürdü? Bana ya öldük. Ya ben 2-0 niye kaybediyorum lan?
Din Din Dong, o rap é o som.
Buna yeni bir kostüm gelmiş mi? Yok. Ne olsam? Ya arkadaşlar.
Fan out, everyone.
Ya ben bunu açmak istiyorum ya. <laughs> Gelecek gelmekte olan, gelecek gelmekte olan. Gelmekte olan gelecek. Abi çok iyi karakter ya. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar kardeşim sesleniyor. Siz ona boş verin. Arkadaşlar biz başlayalım. Anne video çekiyorum.
São Paulo born.
Arkadaşlar başlıyoruz.
I'm sugar and spice.
Şimdi biraz açayım.
Hayır. Hadi o şeyin de olsun ya. Hayır hayır hayır.
Hey, save your spot.
Abi nasıl lan?
I'll be back.
Ya 3 tur oldu kaybedeli. What the fuck?
Luna, sashimi style.
Kenji oluyorum ben. Yeter. Geberticimi aldım.
Wasabi!
Yeter ya, yeter ya.
My mind is clear.
Abi şu karakterden nefret ediyorum ya. Bu ne lan? Arkamda geçiyor. Oo, Byron'u kestim. Golü de almam lazım ya. Aha.
Yabai! Life is like this.
Ne? What the fuck? Oha. Nasıl? Abi yeter lan.
Time to chop and drop.
Normalde her dakika kazanıyorum. Kazanıyorum.
You punch Trunk, Trunk punches you.
Ben trunk oluyorum aga. Şunu nasıl aldım? Karıncalar gizemli üstüne çıkıyor. Çıkıyor. Karıncalar ayrıca aksesuar ne var?
Reached out to me, tied my strings and set me free.
Geçebiliriz. Bunu alıyorum aga.
Trunk, don't worry. I almost know exactly what I'm doing.
Yeter, bu sefer de kaybedersem var ya. Harbi diyorum. Geberteceğim artık. Abi bu sefer de Kenji Mo. <laughs> Kötü bir karakter seçiyorum. İyi bir karakter geliyor.
Punches up,
İyi bir karakter seçiyorum. Kötü karakter.
Next time I make
Abi beni nasıl ne yapıyor? Lan bu daha deminki ibne değil mi? Arap. O ne oğlum? Ya yeter yeter lan. 100 kere oynayacağım.
Ready to get mean.
Ya yeter aga. Oha. Bir kere bile kazanamadım.
Trunk the Mighty is ready to get fighting.
No. Lan what the fuck? Oğlum güzelmiş lan. Aha, aksesuarı. Ben bunu kullanırım vallahi. Jackie olacak. Aksesuarı iyiymiş.
Sword March! Sword Fury! Leave it out!
Yeter oğlum lan yeter. Ya. Tablette
Branches out! Leave no
Tamam yeter lan. Yeter. Be sonunda bir kere kazandık. Be.
Epic.
Arkadaşlar bugün iki tane efsanevi star hediyesi çıktı. İkisinden de ama osuruk çıktı. Ya, <laughs> yeter lan yeter yeter. Ne olsak Jessie mi olsak?
Got a ticket to win, and I'm checking in.
Bu hiç olmayacak.
Sorry!
Ya ben bu olacağım. Kaybedersem var ya harbi diyorum ki öldürürüm sizi.
Let's go kick some.
Arkadaşlar bu karakteri çok seviyorum.
Business.
Hayır hayır, no no no. Aa! Abi bu çok kötü ya. Bu fena abi. Gel lan gel, dibime gel diyorsan. Oo.
I got you good.
Çıt çattık çıt attık.
I'm wicked good. Out of my way, jabroni.
Yeter ya. Teba.
Time to go to work. They got plenty more where that came from. Hey, leave me alone. Next up, Jackie does it again. Drum roll, please.
Abi ben tek kaldım. Öldüm öyle, herkes öldü ya. Bok yedim şu an. Emzi hiç sevmiyorum. Aa, hayır hayır hayır. Nerede o? Oo.
I got you.
Yes, öldürdüm. Öldürdüm.
I'm wicked good. Out of my way, jabroni.
Başlıyoruz. Gigi istiyorum ya. Gigi istiyorum ya. <laughs> Gigi.
Let's go kick some dirt.
Gigi. Arkadaşlar eskiden dükkanda yeni gelen karakterler şeyle satılıyordu. Parayla. Artık öyle değil ya. Artık kutularla. Ziggy de kutuyla oldu. Mina da. Abi bu karakter var ya çok iyi ya. Çimen konusunda bayağı iyi ya. Çim çekmek. Şurada.
Let's go have a look-see.
Abi şurada gördüm onu. O şerefsiz. Ne korkuyorum. Yalan Gus. Gus. Gel gel.
Orada ha ne oluyor hala?
Time to go to work.
Uykum geldi.
Let's go kick some. You look cool. Hey, leave me alone.
Abi gene sıkıyorsun. Hayır hayır.
You dirty stick a in your.
Kaldık baş başa. Hadi bakalım.
Out of my way, You look cool. This is one wicked ripper.
Orada puştu.
You dirty.
Ya oğlum yeter lan. Arkadaşlar bu karakter çok iyiymiş lan.
Out of my way, jabroni.
Ben hiç uzun süredir oynamıyorum. İyiymiş vallahi. 67 mi? Bakayım. Lan.
Misfortune blooms where I have stayed, locked away where shadows creep, forgotten secrets gone to sleep.
Ana. Oğlum bu değişmiş arkadaş.
But then a hand reached out to me, tied my strings and set me free.
Let's go kick some.
No no. Wow wow.
Öldü yeter. Ben de öldüm, o da öldü. O da öldü.
I'll fix this situation.
Tamam yeter lan. Ya yeter yeter. Hala bir takım kalmış. Hiçbir takım elenmedi şu ana kadar. Aha öldük. Yes, 3 takım kaldı geriye. Bir takım elendi yani.
I'll fix this situation.
Aha bir de Spike abi, vay aleykümselam. Orada biri mi var? Var abi. Şurada Surge var herhalde. Evet. What the fuck? Ayşe mi? Oğlum Gigi'ydi, gördünüz mü? Gördünüz mü? Gigi'ydi. Gigi. Gigi Gigi'yi açmış.
Out of my way, jabroni!
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Yarın ya da bugün yine bir video çekebilirim. Belli olmaz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.